Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir güne kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yüksel'den şimdi şu annemin süpürdüğü gübreleri atacağız.
Sonra
Yüksel de görüyorsunuz. O da do o da dolduruyor benimle birlikte.
Bak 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 görüyor musun?
Küçük küreye varmış Yüksel'in.
benim yarı yardımcım.
Evet.
Dün bir el araba doldurdu oğlum.
Yemek artı mı onlar da Cansu?
Ekmek, yemek artı şu da şey.
Şunları görüyorsunuz, annem süpürmüş biraz önce.
Baba hoy Erkan kazma diyor.
Evet süpürdü.
Nereye babam?
Hoy.
Ha. Şimdi Yüksel'le biz de bunları dolduracağız değil mi Yüksel? Sen benimle çalışacaksın mı?
Hadi doldur hadi.
Senin kadar da kuryen varmış oğlum.
Doldur hadi doldur hadi.
İyiymiş la kuryen.
Buraya ondan atıyor şu ondan da aman attırmadı tövbe.
Şöyle kimseye vermez.
Ha.
Ben o kurak benim diyor.
<coughs> Senin mi o kurek?
Gayrı olmuyor.
O bu sandı koyamı.
İpmiş aldı kuraya. Verme bir daha kimseye.
Verme oğlum kuryen, verme, o senin kuryen. Tamam mı?
Baba benden uzun bu.
Yok yok ikiniz de birsiniz.
Uzun değil la, tam senin kadar.
İkiniz bak.
<laughs> At hele bir de at bakayım içine, bir at bak.
Doldur da bir baksınlar doldur.
Doldur bakayım aslanım ha. Vay aslanım vay vay ha.
<laughs>
Vay koçum vay la. <laughs>
Dün var ya ben ağlısı bir adam vallahi bir araba doldurmuş.
Maşallah.
Maşallah bak dedim doldurdum hadi götür diyor bana.
<laughs>
Aman gidi.
Yemek artılar onlar mı Cansu? Onlarla akşam ben bir yağ açalım.
Ha?
Ya, dünkü aldığım tavuk şeylerinden paylarından kaynadım. Ondan bir yağ açalım, arpa onu.
Ekmek bunlar azıcık da şey var, yemek artı su da var.
Bundan sonra arkadaşlar köpeklerimiz inşallah iyice naz olacaklar. Zaten şunlar iyiydi.
Bir yuvası kaldı canım. Onun bir yuvası kaldı.
Bir yuvası var. Bu yapılacak fırtınamın.
Onun var.
Bozomun zaten yuvarda, yuvası içeride. Bozo. Kızım <laughs> nasıl yatıyorsun, nasıl buldun havayı da güzel havayı. Babam götürmedi. Bunlar zaten kilolu göründüğü gibi. Şu iki köpeğim zayıf. Koca kafamdan Şilam.
Onlar da yeni geldi.
Onlar da yeni geldiler. İyi bir alışamadılar. Ama tavuk payı aldım. Bunları etlendiririm var inşallah.
Baba bize e, köpek sandı, bu da sandı.
Ne mi?
Su deliyor. Küçük köpek dedi ya.
He.
O dışa çıkacak.
He.
Su.
Bir o.
Şimdi yükselen bunları dolduralım o zaman biz.
He.
Anneme verelim kameramızı şöyle. Bunları bitirelim. Hayatımız, şeyimiz, ağalımız temiz olsun. Al bakalım anne.
Dün süpürdüydük yarın olmasın diye kilo olmuş.
Buradan çek istersen anne gel.
Ee, çok olmuş.
Oradan bir şey. Şöyle.
Nasıl oturmuyor?
Şöyle yanına otur şöyle.
Bir bak.
Annem de kamera altta üstüne yok maşallah.
Ben de kameracıyım.
Elini çek oradan ha. Haydi bakalım yükselim.
Çekecek canım.
Başlayalım baba.
Hor otursam ne olur Hasan? O karşıya torbaya.
Haydi bakalım. Biz kalan yükselen böyle. Çalışacak değil mi Yüksel?
Anne.
Annem.
Baba.
Ne babam?
Ben annem annemin kuya Baba annemi.
Değil mi?
Sonundan kaldı annem de.
Ha? Dur bakalım öyle tut babam ha. Çek şimdi kureğini. Az sonra sonuncuyu bir daha atalım, tamam mı? Bir şey yaptıktan sonra şöyle edelim.
Baba ben huayettim.
Bitirelim sen orayı. Hadi bitirelim.
Şeylerini bitirdim.
Hadi bitirelim beraber.
Bitireceğim.
Bitmez mi?
Topu su süpürü aldı. Şöyle itiyor.
Bugün arkadaşlar buralar temizledikten sonra inşallah atlam oraya gideceğiz.
Dökülüyor.
Hasan şey mi? Murat abin yapıyor mu?
Yo, Murat abinin biraz işi varmış anne. Ölçüsünü aldı.
Anla bir gel diyor diye.
Arabamıza garaj yapılacaktı. Bak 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 yüksel doldursa bak bak. <laughs>
Yükselim biliyor diyorum ya.
He maşallah. Ondan sonra Murat abinin biraz işi varmış. Ölçüsünü falan aldı. Küçük arabamız için o demirden şey yapacak.
Evet.
Garaj gibi bir şey yapacak.
Araç gibi bir şey.
Üstüne çadır çekecek. Ondan sonra üstünü örtecek inşallah. İlerleyen zamanda hayata yaptığımızda izleyicilerimiz onu da görür. Garaj olmadığı için onun içinde duracak araba. Donmasın. Kışın hastaneye giderik. Bir tarafa misafirliğe giderik.
Anne ben siyah dedim. Siyah ya.
Yağmur yağarsa iyi olmaz diye süpürdüm daha. Bunlar ya hava.
Köpeğinin yanına varıyor.
Var mı annem kapar seni kurban olduğum.
İstemez ona varıyor.
Kırmaz onu biliyorlar değil mi Yüksel?
Istırmaz mı?
Tanıyorlar.
Bakıyorlar ama bak.
<laughs> Bozuyor bak bozuyor. Bozuyor kızım.
Hani doldurmamışsın ama.
Suya dolduracağım.
Hani ya?
Suya dolduracağım.
Ha o yığını dolduracaksın değil mi?
Büyük yere dolduracağım.
Ha büyük yeri. Onu bir daha ataydın Hasan orayı.
Ha?
Orayı bir daha ataydın.
Değil mi? Şu onlar da ayıralım.
He.
Az kaldı da. Arabam doldu dokunmasın anne.
Dökülmez. İki kere yerden dökülecek o. Bir daha ona gelme.
Anne döküyor anne.
Anne dökülüyor anne diyor bak.
Nasıl bilir oğlum bak.
Dökülüyor annesi.
Yanından çıkıyor. Hadi.
Şuradan mı çıkın?
He götün götün çıkarıyor.
Anne benim soğanım hani?
Tamam arka mı yaptınız anne siz bunu?
He sen görün vardın o şeyin yanında kasanın dibinde.
Kasanın dibinde değil mi?
O suat koku var ya. Suat kokunun dibinde.
Anne.
He.
Soğanımı ver anne.
Baban şey der.
Ne telefonlu oğlum?
Benim.
Haydi bakalım.
Ben bunu, ben bunu dokum gelim anne.
Anne videom.
Bunu istiyormuş oğlum.
Ne bilsin baba? Benim telefonum. Onu kendi telefonu istiyor.
Ha onu ben havara koydum daha daha orada.
Anne.
Şu tahtanın yanına bak.
Ben
Telefonumu ver diyormuş ben de bunu istiyor belli oğlum.
Yo yo onu istemez. O benim telefonum.
Yanında yok mu Hasan orada tahtanın yanında?
He he burada istiyor. İşte bak hepsi burada. Tahtanın bu tarafında.
Al gel telefonunu bağlım.
Anne suya battık, suya, suya battık benim.
Nereye baktın? Gel dizime otur gel. Oraya otur dizime gel. Oraya olmaz oğlum.
Dibine şey ola bak.
Oraya olur mu?
Suya bak.
Oldu mu? Gel.
Böyle duruyor.
Hayır gel. Gel dizime.
Arka dibime koyayım da suya.
Gel.
Arka dibime koyuyorum.
Yüksel.
Ana bak.
Abo oğlum o telefonda nasıl yakışmış oraya? O senin telefonun mu?
He.
Vallahi mı lan? Aman. Nasıl da yapmış benim aslanım.
Ses atıyor.
Nasıl da yapmış benim aslanım. Baban aldı o telefonu sana. Almadı mı?
Sudan aldırdım.
Hasan Aceman'ın evinde ne mi?
He.
Orada varmış ne mi telefon? Buldun mu kullemizi?
He, oraya atmışsınız ya.
He iyi oldu.
Ne olacak onlar?
İlazım olursa saçarık tavalların ağzının altına. İlazım olmazsa avallara götürürük.
Ha değil mi?
He.
Baba.
Bu, ha buradan karsambası gitsin diye.
Yani normal şunlar gibi yani.
He.
Biriktirdiğimiz gibi yani değil mi?
He. Nereye var herkese göre saçarık.
Davarcılığında böyle işler de var arkadaşlar.
Pasaklı iş ya.
Sevdikten sonra ama iyi ne yapacağım böyle her iş zor. İlin işi de bundan zor.
He.
Kolay değil yani ilin işi de.
Tabi.
İlin işinde adam sen öyle boş boş sana para vermez, oturtturmaz.
Hasan elim çıkıyormuş. Yine bana nereden diyeceksin nasıl iyi çekiyorsun diye.
Ne?
Niye karanlık gidiyorsun? Tırnağım öyle gelmiş üstüne.
Allah Allah annem kameramanla da beni öldürüyor arkadaşlarım.
<laughs>
Baba köpek bende.
Anca oğlum çiğ elli sekiz yaşından sonra kamera çekersen.
Ondan alaka yok. Tek geçen bir tane ablamız aradı. O da elli yedi elli sekiz yaşındaymış maşallah. Telefon numaram bile bulmuş, aramış gider.
Ben bilemem işte Hasan'ı.
Orada. Sen şimdi okula şeye gitmediğinden ondan öyle yani.
Ee,
Yoksa şey yapsam
annem beni salmadı hiçbir yere.
annem okula hiç gitmemiş arkadaş.
Ne Kur'an'a, ne okula, ne bir yere.
Baba ben okula gideceğim
Anca bir çapa dövdüm, ekmeğe gittim.
Değil mi?
biliyor musun? Çantamı da alacağım.
Onun bunun işlerine başka bir iş görmedim.
Baba.
Hep kepaze işlerde çalıştırdı annem beni. Şimdi de aynı, o zaman da aynı.
Ondan duramıyorum işte ben var ya.
Ben duramıyorum esas anne.
Alıştığımdan. Yasak duramıyorum. Evde diyor ki kalk. Ağlı süpür diyor. Şimdi kalktım süpürdüm.
Bak arkadaşlar iş bulamam. Sabah sabah annem burayı süpürmüş.
He.
Bize de iş Ha?
Gümüş olsun diye sanırım. Neydim? İyi olsun diye.
İyi olsun değil mi?
Temiz olsun diye yaptım. He.
He canım, yağmur kar yağsa kötü olur da.
O zaman kuruyu batacaksınız yorulu yorulu.
O zaman iyice zor olur. Güneş öndeyken iyi.
Aman kuzum da dolduruyor anam. Kuzum da dolduruyor anam. <laughs> Kuzumun kuzusu da dolduruyor anam. Ben kuzum dolduruyorum kuzusu.
Ne?
Doldur doldur da görsünler seni doldur.
Ana yoğurdum.
Allah'ım otur.
Aha, yoruldu kız.
Gel otur oraya torbanın kıyına.
Bak şurayı boşalttım. Şurayı gazı.
Orada dursun, orada dursun. Orada dursun.
Diye atmadım burayı. Sildirmezdi.
Sil gitmesin diye ha.
İçine değil mi?
İçine sil gitmesin diye ittim diyor. Kurban olduğum
Vay
Annem çok da
benim, kurban olduğum
aslanım var.
anne al sudan.
benim. Kurban olduğum yükselim benim.
Aldım dedi.
Ne aldın?
Baba suya gazıyordum.
Oğlum
Neyi kazıyordu oğlum?
Su.
oraya kaz, ha oranın içine yığın yığıyormuş.
Ha buraya.
Onu kazma demiş orayı demiş. Oraya şey kerim olacak.
Bura kazılmaz oğlum. Buralar kerme olacak tekrardan. Buraya kış şey geldim bir daha seneye. Burayı yine motorumuzla kuruyacak.
O zaman inşallah babam motor alır, küçük motordan aramazdık.
Ha, bir de küçük motor alabilirsek.
Anne okula
Ee,
Küçük motor sat dedik arkadaşlar.
gazıyordum.
O zaman da buraya büyük motor da girmek kötü oldu. Yazın motor falan bulduk.
şu yere.
Baba bizim otunun
Çok motor aradık.
Hmm.
kakasını teslim ben diyeceğim.
Kafasını keseceğim. Kesilmez oğlum. Bu nasıl keseceğim bu motoru?
Onun motorun kafasını keseyim diyor.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Girer o zaman diyor. Le.
Aslında kessen girer. O kafasını şapkasını soksan.
Ee, hiç kaha da zaten onun. Kahası büyük geliyor.
O kabini var ya büyük ora.
Söyleyin diyeceğim otu.
İndireceksin orayı.
Kahasını.
Vay aslanım mayla.
Tıratacağım kakada.
<laughs> Onu çıkart.
Ondan sonra biz de binerik le.
Burayı kuruyelim bir.
Baba si tatlısını söksem o yağmur.
Üstüne yağmur yağar işte bu kez de. O zaman o kötü olur oğlum.
Aa, hepsinden haberin var.
Koltuğunda sökeyim. Si yaparım onu.
Koltuğunda sokar. Ne yapar?
Çadır.
Şöyle çadırdan
Çadır. Çadır örterik.
Çadırdan yapacağım.
keseyim tadı
Kes.
Örter.
diğer etini.
Hı, hı.
Girer içine.
Evcik, çadırdan evcik yapacak. Le.
Ee, girer diyor içine diyor.
O zaman diye
Hı.
Şunu gibi mi yapacaksın o çadır gibi?
so aba tatlısında.
He. Araba çatısı yapacak.
Ha, ondan yapacak, içine sokacak bu.
Kellesini de kesecek, sürecek içine le.
Bak şimdi üstünü keseceğim.
Hı.
Aa baba.
Ben bunu da döküm geldim arkadaşlar oraya.
Haydi.
Evet arkadaşlar gübürlerimi şöyle doldurdum. Döktüm geldim. Yüksel'le beraber tabi değil mi Yüksel?
He. Baba huva Kaldı bak.
Ora kalmadı. Onun altında azıcık şeyler kaldı. O zaten batıracaklar geri. Annem de patates soyma işini.
Ben de sarı kıza şey doğruyorum. Bu yazlık paketiymiş, yaza kalmasın diye. İyi paketiymişmiş de israf ediyor işte. Çok olunca.
Ne mi? Çok olunca böyle arkadaşlar şey deyince.
He böyle. Yani ne güzelmiş.
Sargız mı yiyecek bunu?
Sarı kız yiyecek. Azıcık kurt demiş. Başka bir şeysi yok. Bak temizce az duruyor aynı.
Hmm.
Ebeğin oradan kuyuluyana geri getirdim. Buna vereceğim sarı kıza.
Ebemem mi dedik normalde biz bunu?
Ebene verdiydim o da istemedi. Öteye torba daha yeter bana Leyla'm. Götür de neye doğra dedi.
He.
Ben de geri aldım geldim.
Sarı kıza üç gün mü yeter diyor. Hemen bunu yer sarı kız bir.
Bir günde yer.
He, ebem bunu üç günde yer diyordu.
Öyle diye ızarttım diyor yani.
<clears throat> Yani. Öğlen yemeği mi olacak sarı kızım bu?
He. Çotlar almamışlarmış bak seni. Nasıl iyi paketmiş. Kızartmaymışmış da. Çok olduğundan biz meyse almıyoruz. Neye doğru.
He. Şimdi arkadaşlar köpeklerimin oraları da temizleyeceğim.
on beş T L'ne paketimiz var.
Altlarını falan temizleyeyim güzelce bir. Temizlik işleri bitsin.
Yığını çektin değil mi?
Yığını bitirdim.
İyi etmişsin.
Köpeklerin altlarını temizleyeceğim bir de. Ondan sonra
Ben yığdım da atılacak.
e, oraları attım temizleyeyim. Öbür tarafa da bakayım, orada varsa.
Orada var. Dün gitmedim oraya.
Pek batmamış da yine de temizleyeyim.
Baba ben bu baba.
Altlarını iyice az olsun.
Şunlara ne bari? Koca koca paketler.
Hmm.
Olmayanların canı ister biz doğru vallahi.
Değil mi?
Ne ya?
Değil işte çok olduğundan hani ne edeceğim?
Çok çok he ne diyeceğim?
Çürüp atacak. Çürümedense hiç olmasa.
Hiç olmasa ne bilsin he.
Baba bak.
Ee, sarı kızısı.
Şuna ne bari? Nasıl zobiye atılırmışmış.
Dokum gelin mi sarı kıza?
Dur dökecek ki.
Hepsini mi dökecek?
İçini dök, içi kalsın. Ebeğin dediği gibi hastalanır.
Ben onu dokum gelirim o zaman.
Dur hepsini bir doğrayayım.
Ne mi?
He.
Tamam ben altlarını temizleyeyim o zaman bir.
İçini doğra bir de su doldurup dök koyalım. Bir de su verin.
Baba ben baba
Biraz
Sonra gidelim.
da
şeysi gitsin. İyice saman verelim. Üstüne verelim bunu.
Tamam.
ben baba da
Sen onu de ver.
Boruyla mı oynayalım?
he.
<laughs>
Bak.
Köpeklerin şeyini at at.
Hadi bakalım.
Hadi.
Yüksel köpeğimizi hem seviyor. La Yüksel seviyorum sana seslenmez de. Bak sev hadi var da kafasını bir. Var hadi. Hadi oğlum var bir şey yapma seni sever kovmaz. Sana bilmese ıstı havlar oğlum sana havlamır bak. Var hadi alış. Bozom di var da bir sarıl hele. Kucakla bir hadi. Korkma la abi sev hadi var da. Bak gel diyor. Sev beni diyor. Var hadi. Hadi bak. Hadi ben de geliyorum yanına. Var var var. Sev hadi. Ha? Var. Sev kafasını. Sev sev sev. Korkma la. Korkma ıstırmaz bak. Sana hiç seslenmez o. Gördün mü? <clears throat>
Baba o buz pire var diyorum. Yok diyor bunda da.
İlk diyormuş ki anne pire var diyormuş. Yok diyormuş. Bana gözler sulanır gibi olmuş yazık.
Baba ağladı sana.
Bana ağladı mı? Niye oğlum?
He. Öyle.
Özledin mi beni?
He.
Sevele bir var hele yanına var.
Az daha var hele hadi.
Baba kalsın diyor bak.
Niye ki?
Bitme onda.
<laughs> Allah Allah.
Pire pire.
Pire olur oğlum bunlar da şey deyince de bunlara bir Aksaray'a gidemedik. Gitsem şey alacağım oğlum bunlara. Hap alacağım.
Onlar da pire olur aşkım pire.
Baba hapama da öyle de. Siyah, ilaç, ilaç.
Hap alacağım. Şey hap alacağım oğlum. İlaç mı atın?
Sıkarsan ölmezse.
Ee, ilaç var Cemal'dan. Ondan ilaç alalım, ondan sıkalım ya da. Şeyler gitsin bir de <clears throat> parazit de alacak oğlum, iyi olsunlar hepsi. Kalan et yiyecek bunlar. Tavuk eti.
Baba taku eti verme de bir
Kaynatacağım, vereceğim oğlum, yiyecekler. Ya.
sevi onu. Ee, si, duluktan kanlanı.
Çulukların kanadını vereyim. Çuluğu nereden alalım oğlum?
Duluk side satını.
Nerede satılır?
Side. Hmm. Kuzalarının orada var.
Değil mi? Onu mu alalım?
He, onu iyisin.
<laughs> Tamam.
Sen bıçağına atam suna.
İyisin onu değil mi? Tamam.
Suna da atam.
Neydi onun adı neydi?
Fırtına.
Şunun adı?
O da si.
Bunun adı?
Fırtına.
Yok öbür fırtına bu. Sabah diyordun ya.
Bozu.
Ha bozo. Şu öbürleri şunlar.
Ona da koca, koca kaka. Öbürü de ıı, yedidi.
Neydi?
Sila.
Şila. <laughs>
Sila. Baba biliyor musun Sila?
Atlarını hep biliyorsun ha. Şila'yı biliyorsun. Koca kafayı biliyorsun. Fırtınayı biliyorsun. Bozo'yu biliyorsun.
Biliyorum.
Ne diyor? Ta, şey, ilanda ne diyorlar ya? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi suyumuzu öyle doldurmuş annem. Patates de doğramış.
He, ikisini de aldık gidiyor.
Koy oğlum da verelim hadi.
Baba ben bileceğim.
Sen mi vereceksin?
Sana deper oğlum deper.
Detmez.
Önce neyi verin suyu anne?
Suyu ver.
Lambamızı yak anne.
Yap.
Altını kurudun mu?
Aa, annen koruma. Altına şey saçtı.
Ama duruyor gibi öbür taraflar. Ha.
Kerme saçtım.
Değil mi?
He, şurada kerme varmışmış ya.
Bu taraftan mı veriyorsun o taraftan mı?
Bir yanından bir şey olmaz.
Ver bakalım. Al kızım bakalım.
İçti de içer mi bilmiyorum.
Verdik dur bakalım.
İçmez bilmem.
Çek sarı kızımızı. Ha? Maşallah.
Kötüler gibi geldi aynı ahara girince bana ne bileyim.
Tüysü şişmiş de ama büyüyor maşallah.
Karıştı lan. Büyüyor da.
İrileşiyor baksana.
Ondan mı öyle oldu ki?
Kafası aynı tosun kafası gibi maşallah.
Cansu tüyü karıştı diyor.
Dur kızım dur.
Halbuki iyi deviriyorum Hasan. Bu del olacak vallahi Allah. Bağlı. Hiç iyi değil Hazreti.
Ben onu akıllandırırım.
Şuradan bir de saman ver.
Saman verim önce bunu mu?
He saman ver. Şurada işte yarım torbada var.
Şu mu?
Ha ondan.
Budur abi mı?
Yok mu? Aman o zaman şey denilecek oradan harallarda.
Nereden? Şunlardan.
He.
Bize şey versek.
Ah.
Patates olmaz mı?
Olmaz, hastalanır diyorlar.
Ne mi?
Bak bak.
Şuradan mı inecek?
Çıkla paket verdin. Çoğa koçuyorsun bir indiriyor onu haral.
Şu da saman.
He.
Şuradan doldurun.
Doldur doldurabilirsin.
Anne bunu tamam mı?
Bu iş benim işim. Ha bugün şeye gidecek, börek yapacak diye ben üstümü değiştirmedim de.
Ben yapıyordum cam da. He.
Ben böyle çalışmayı sevmem normalde. Ben eşofmanımla çalışmayı severim.
Bak yüksel şey yapacak.
Üstüm kot olacak, işten yüzden adamım ama böyle üstüm acele oldu mu?
Anne.
İyi olmadı.
Piş.
Sarı kız.
Öte yandan ver Hasan'ım hadi.
Dön kızım hadi bak. Orada sen çal.
Çal götünü çal de.
Çal götün kızım hadi bak. Ha. Dön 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 dön. Ha dur kızım sana.
Yeter oğlum.
Sana bir de patates vereyim şimdi.
Onu da yarısını dök.
Ano, ano.
Anne anne de.
Bunun tadını bilenler oraya bir like atsın ano. <laughs> Gel baba.
Bak kalp bıraksınlar.
Ne bıraksınlar?
Ne etsinler?
Kalp bıraksınlar onu.
Ne diyor yoksa?
Kalp.
Kalp bır.
Kalp mı bıraksınlar?
Ha, kalbimiz kız.
Ha, şeyde TikTok'ta diyor oraya bilenler bir kalp atsın diye.
He.
Ha, onu diyor.
İyi, eline sağlık Hasan'ım.
Anne.
Eyvallah, karnı doysun inşallah sarı kızın da şöyle.
Anne benim soğanım çiçeği almıyor ki bak bak.
Sarı kız büyüdün kız maşallah kız. Küçücük getirdik diyorum, sarı kızı kocaman oldu maşallah.
He, büyüdü de anne olacak ha ya.
Makinemizi getirelim, kalan süt makinemizi bunun yanında öyle iki üç ay sonra.
He.
Ara sıra çalıştıralım, alışsın sesini öyle.
Estağfurullah deli gibi aynı. Nasıl eşeğin, eşeğin büyüklüğüne ne çıktı?
Yarın buzaladı mı iyi olmaz. Buna bir de kaşa al. Yarın pazara gittin, buna bir
He Hasan yarımı kaşarım.
Baba esnek
kaşa al, bunu bir kaşa alayım.
Bir de kuyruğuna şeyini püskülünü düzeldim.
yok. Baba esnek yok.
He. Ne oğlum?
Bakana.
Ha?
Özelleştim ben de.
Esnek yok. Esnek yok.
Eşek yok diyor.
Eşek mi yok?
Baba götürdü yüksel.
Kadife'yi götürdü oğlum Yüksel baban.
Niye?
Eşeğin yeri de şuraya. Samanlığın duruyor orada. Eşek yok diyor Yüksel. İyi kızım, iyi yarasın sana. Yavrusu tuttu mu ki, yavrusu var mı ki kanında?
He. Bilmiyorum vallahi Hasan'ım, bilemiyorum.
Bir ay sonra ne bir gösterelim bunu veterinere.
Hör, hörse bilirim de hörmüyor. Bir elim iyice şöyle deli gibi olduydu, ondan sonra yok.
Bir ay sonra bir gösterelim. Üzerinden bakalım abi, inşallah tutmuştur. Tuttuysa iyi olur.
He inşallah.
İki aylık olur tabii de.
İki aylık olacak.
He, tuttuysa.
Baba orayı kapat diyorum.
İki aylık olsun işte bakıyorlar.
Baba orayı deli kapat.
Ne oğlum? Niye babam buradan hava gelsin?
Yağmur kadın.
Hayvan, hayvan üşür.
Yağmur yağ.
Kaya
Kar ya.
Hayvanımız üşür.
sıkamaz.
İneğimiz çıkamaz.
Üşüyor.
Üşür.
Üşüyor.
Her şeyi biliyorsun, her şeyi biliyorsun.
Çıkamaz. Sızan kaya bak.
Şuradan. Yağamaz oğlum.
Küçük kaya var ya şöyle küçük bontunu vardı ya.
He.
O açık, hele açık.
Oradan mı?
Her yeri açık.
He dedi. Tamam oğlum, yağmaz oradan.
Daha ya ineğin orada açık bak. Oralara azıcık torba bastırsak şeyi.
Şu onlar diyor.
Şöyle şey, arılarına soksak şeylerini.
Bastırılmaz ki anam, orada kiremidin gel diyor, oradan bir şey olmaz. Yok oradan bir şey olmaz. Hava alsın bir şey.
Çok açık gibi oranın şeysi.
Yok yok. Tamam gelin hadi.
Haydi gidelim.
Evet onları bitirdik. Cansu da şimdi hayatımızda şu dökülen yapraklar şey yapıyormuş.
Sıra ona verdik.
Yapraklar da süpürecek. Ondan sonra
Bugün al sırasını atlattım arkadaşlar. Beraber yapıyorduk. İlk gün tek yalnız süpürmüştüm.
Anne, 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 ben dedim
Dün de annemle süpürmüştük. Bugün de hayat Süpürün bari dedim. Aa süpürmediyse.
Ee, yapraklar az kaldı.
Annem.
Bir iki daha süpürdükten sonra kalmaz herhalde.
Bitti baksana bayağı bitti.
Anne. Bitmiş he.
Çırptık ne ettik bunu dineyle vurduk.
Hmm, bitmiş.
İyi oldu. Çekil anneciğim oradan.
Bu vlogumuz da böyle oldu arkadaşlar. Biraz sonra ablam gelin oraya gideceğiz.
Çekil annem.
Onu da akşamki videomda inşallah iyi bir börek yapacağız. Akşamki videoma hazır olun. İzlemede kalın bizi inşallah. Keyifli izlemeler diliyorum hepinize. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz.
Hoşça kalın.
Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Hasan Otuk'un kanalında kalın.